Merhabalar, Ronit Arhanyan ben. beş serilik dersimizin bugün üçüncü serisine geldik. Üçüncü çakra, Manipura çakrayı çalıştırıyor olacağız. Bugün çalışırken sevgili Dilek Gün benle birlikte. Hoş geldin Dilekçim.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Bugün birlikte pratik ediyor olacağız. Dediğim gibi üçüncü çakra üzerine çalışıyor olacağız. Biraz bir küçük başlamadan önce üçüncü çakra nedir bir bahsetmek istiyorum. Lokasyonu göbek deliğinin olduğu yerde ve e, çakranın elementi ateş. Ateş nedir? Değiştiricidir, dönüştürücüdür. Ateşin temsil ettiği şey hareket, yapmak, yapabilmek, değişim, dönüşüm, irade, kişisel güç gibi konuları ilgilendiriyor. Neden güce ihtiyacımız var? Çünkü dediğim gibi bazen işte böyle harekete geçmek istiyoruz, harekete geçe, geçemiyoruz. Ateş o açıdan önemli. Ya da bazen risk alabilmek için önemli. Cesaretle adım atabilmek için ve zorluklara karşı dayanıklılık geliştirmek için. Bugün özellikle hazırladığım seride bedeni ısındıran pozlar ve dayanıklılığı arttıran pozlar üzerine çalışıyor olacağız. Hazır mısın Dilekçim?
Evet, hazırım hocam.
Hazırsak başlayalım.
<laughs>
Altımızdaki bloğu ya da yükseltiyi bir kenara doğru çıkartalım. Ve dört ayak pozisyonu ile başlayacağız. Dört ayak pozisyonu ellerimizin ve dizlerimizin olduğu pozisyon. El bileklerimizin e, omuzlarımızın altına hizalanıyor. Dizler de tam kalçalarımızın altına hizalanıyor. Ayak parmakların takılı olsun. Kuyruğunu hafifçe altına doğru yuvarla, belini uzun tut. Omuzlarını kulaklarından uzaklaştır. Ve ayak parmakların takılıyken şimdi ellerinden yeri iterek dizlerini bir santim kadar yerden sıyır ve burada bir kal. Karnın içeride sıkılı olsun. Şimdiden bu küçücük hareket bile bedenini nasıl ısındırmaya başlıyor fark et şimdiden. Bırak yavaşça yere. Bundan birkaç tane daha yapacağız. Yavaşça dizlerini kaldır yerden. Karnın içeride sıkılı. Tut burayı birkaç nefes. Bırak tekrar yere. Sonuncu, kaldır dizlerini yerden. Tut burayı. Yine karnın içeride sıkılı, omuzlar kulaklardan uzak. Ve yavaşça bırak yere doğru. Devam ediyoruz. Dizleri yerden sıyır. Bu sefer sağ dizini sol koltuk altına doğru çek. Çapraza doğru çekiyorsun. Hafifçe döndürdün dizini sol koltuk altına. Hop, geriye doğru gönder. Dizler yine havada. Sol diz sağ koltuk altına doğru çekiyoruz. Gönder sol ayağını geriye, dizler havada. Bir kez daha. Sağ dirsek sol koltuk altı. Geriye. Sol diz sağ koltuk altı.
Geriye. Son bir sağ sol daha. Sağ diz sol koltuk altı. Geriye. Sol diz sağ çapraza. Ve yavaşça geriye bırak. Dizlerini yere getir. Beden şimdiden ısınmaya başlamış olabilir. Isındıkça, fiziksel olarak güçlendikçe dayanıklılık artmaya başlıyor. Dayanıklılık arttıkça zihinsel olarak da dayanıklılığımız artmaya başlıyor. Yavaşça dizlerini kaldır yerden, gönder kalçanı geriye, aşağı bakan köpeğine doğru. Ellerle güçlüce matı it, göğüs kafesini bacaklarına doğru yaklaştır. Ellerine doğru bak, iki tane büyük adımla gel matının önüne. Yarı yol açıl, Ardha Uttanasana, başın tepesi ileri uzasın. Ver nefes, katlan bacakların üzerine, Uttanasana. Aldığın nefesle kollarını ikişer yandan yukarıya doğru kaldır. Utthita Hastasana. Ellerini başının tepesinde birleştir. Kalp merkezinden geçirerek katlan ikiye, Uttanasana, bırak başını. Al nefes, yarı yol açıl, Ardha Uttanasana. İki tane büyük adım at geriye, plank, Phalakasana. Omuzlar el bileğin üzerinde, karnın içeride sımsıkı, omuzlar el bileğini geçsin. Yarı yola kadar in, dirseklerini bükerek chaturanga, gel matına. Ayaklarını geriye doğru uzat, ellerden it kaldır, kalbini yerden kobra. Ayak parmaklarını altına tak, aşağı bakanına gel. Ayak baş parmaklarını birleştir, iç bacaklarını birbirine doğru sık. Bük dizlerini, bak ellerin arasına, hop sıçrayarak gel matının önüne. Al nefes, kaldır kollarını yukarıya doğru, Utthita Hastasana. Ellerini başın tepesinde birleştir. Kalp merkezinden geçirerek katlan ikiye, Uttanasana. Dolan nefesle yarı yol açıl, Ardha Uttanasana yarı yol. Ellerini yere yerleştir. İki büyük adım at geriye, plank. Karnın içeride sıkılı, iç bacakları sık birbirine. Omuzlar geçsin el bileğine. Dirseklerini geriye bük, yarı yol in chaturanga. Gel matına. Ayaklarını geriye uzat. Ellerden it kaldır, kalbini yerden kobra. Ayak parmaklarını tak altına. Aşağı bakan köpeğine gel. Bir kez daha dizleri bük, ellerine doğru bak. Minik bir sıçramayla hop gel matının önüne. Ayakların birleşik kalsın, kalçanı geriye doğru uzat. Kollarını kaldır, Utkatasana. Sandalye pozu için otur geriye doğru. Olabildiğince kalçanı geriye doğru uzat. Dizler ayak parmaklarını geçmesin. Burada birkaç nefes kalacağız. Biliyorum ısı artmaya başladı burada ama ne dedik? Ateş dedik, ısı dedik, değişim ve dönüşüm. Birkaç nefes dayanmaya çalış burada. Ve yavaşça buradan dizlerini düzelt. Katlan bacakların üzerine doğru Uttanasana. Nefes al, yarı yol açıl, Ardha Uttanasana. İki tane büyük adım at geriye, aşağı bakan köpeğine gel. Plank pozisyonunda kal şimdi. Omuzları el bileğin üzerinde kalsın. Karnın içeride sıkılı. Sağ bacağını kaldır yukarıya doğru. Tutmaya çalış burayı.
Beden titremeye başlamış olabilir, ısınmaya başlamış olabilir. Yavaşça bırak sağ ayağını yere, sol bacağını kaldır. Tut yine burayı birkaç nefes. Ve yavaşça yerleştir yere. Ellerini yavaş yavaş geriye doğru yürütmeye başla. Ellerinle sanki yavaş yavaş adım adım geriye doğru yürüyorsun. Ve ne zaman matının arkasına doğru geldin, ellerini beline getir. Aldığın nefesle yavaşça doğrul yukarıya doğru. Okey, geldik matımızın arkasına. Ateş elementi demek, hareket demek demiştik. At kocaman bir adım öne doğru. Ne olacağını hesaplamadan, garantiye almadan büyük bir adımla öne doğru geldin. Tekrar at adımını geriye olduğun yere. Alışılagelmiş yerde her zaman kalabilirsin ama burada gelişme ve büyüme olmuyor. Tekrar at kocaman bir adım cesaretle öne doğru, değişime, dönüşüme doğru ve kal burada. Arka dizini bük, yere doğru yaklaştır. Üst bacak yere paralel, birkaç nefes dayanmaya çalış. Yavaş it arka bacağını, düzleştir arka dizini. Şimdi ellerini getir, ör sağ dizinin üzerinde. Uzun, derin, rahat nefes almaya çalış burada. Bekledikçe pozların içinde dayanıklılık artmaya başlıyor. Fiziksel dayanıklılık demek, zihinsel dayanıklılığın artması demek. Yavaşça ellerini yere yerleştir. Sağ bacağını gönder geriye, aşağı bakan köpeğine. Yine ellerini yavaş yavaş ayaklarına doğru yürüt. Pıtır pıtır geriye doğru gel. Ellerini beline getir. Ayaklardan yeri iterek yavaşça doğrul. Eller kalçanın iki yanında. Yine at kocaman bir adım öne, sol ayağınla at. Bireyselliğine doğru, gelişimine doğru. Tekrar at adımını geriye, matının gerisine. Hareketsiz kalmak her zaman bir seçim olabilir ama hareketsiz kaldığın yerde büyüme olmuyor arkadaşlar. At büyük bir adım, tekrar cesaretle öne doğru ve yine kal burada. Arka dizini bük, yere yaklaştır. Yine birkaç nefes burada dayanmaya çalış. Düzelt arka bacağını. Ellerini getir, sol dizinin üzerinde ör. Sanki böyle sol bacağını öne doğru hafifçe ittirmek istiyorsun gibi ve sağ topuğunu geriye doğru ittir. Süper. Yavaşça eller gelsin yere. Öndeki bacağını çek geriye, aşağı bakan köpeğine gel. Aldığın nefesle öne doğru gel, plank. Karın içeride sımsıkı. Şimdi sol dirseğini getir, sol omuzun altına yerleştir. Sağ dirseğini getir, sağ omuzun altına yerleştir ve kalçalar yere yakın. Çok fazla yükseltmeyin bu şekilde. Karın içeride. Şimdi yapacağımız şey iki ayağımızı birden sağ tarafa doğru düşürmek. Hafifçe sağa doğru döndün. Ortaya doğru gel. Sola doğru.
Tekrar ortaya. Sağ tarafa doğru. Ortaya. Sola doğru. Son bir tane sağ sol yapacağız. Gel ortaya. Düşür kalçalarını sağ tarafa doğru. Ortaya. Düşür sola doğru. Gel yavaşça ortaya. Dizlerini yere getir. Ve bir dinlen şöyle. Bir küçük. Yavaşça buradan kendini geriye doğru kaldırmaya başla. Kalçaların topukların üzerine doğru gelsin. Şimdi yine birazcık karın gücümüzü kullanacağımız ama aynı zamanda da bir kol dengesi çalıştıracağımız bir poz yapacağız Dilek'le birlikte. Şimdi Dilek biraz daha başlangıç seviyesini devam ettiriyor olacak. Ben bir sonraki aşamayı da göstereceğim ama önce birlikte zaten başlangıç aşamasını göstereceğiz. Blokları yerleştiriyoruz yanlara ve ellerimizi bloğun önünden tutuyoruz. Yani bu şekilde ellerimizi bloğu önden kavrayacak şekilde yerleştiriyoruz. Ve el bileklerimiz omuzlarımızın tam altına yerleşiyor. Yavaşça dizleri yerden kaldırıp karnımıza doğru çekiyoruz. Ayaklarımızın üstü yerde. Bir, bırak. Bir tane daha yapacağız bundan. Çek dizlerini karnına. Ayakların üstü yerde. İki. Bir tane daha. Üç. Yavaşça bırak. Dilek beş tane yapacağız. Son iki. Kaldır dizlerini. Dört. Sonuncu. Çek dizlerini karnına. Beş. Ve yavaşça gel. Şimdi bunu aynı hareketi ayakları tek tek kaldırarak deneyeceğiz. Yine yavaşça ellerini getir bloğun üzerine yerleştir. Dizlerini kaldır yerden. Sağ topuğunu kalçana doğru yaklaştır. Bırak yere, in. Tekrar dizlerini karnına doğru çek. Sol topuğunu, e, sol topuğunu kalçaya çek. Bırak. Gel yere. Dizlerini kaldır. Sağ topuk kalçaya. Bırak yere. İn. Son bir kez. Kaldır dizleri. Sol topuk kalçaya. Sol ayak yere. Ve yavaşça gel. Tamam, bunun son aşaması. Şimdi bunları rahat yaptıysanız, bu ikisini de rahat hissettiyseniz, biliyorum yine ısı artmış olabilir özellikle e, karın bölgesinde. Bunu rahat yaptıysanız bir sonraki aşamayı göstereceğim. Ama Dilek yine ayakları tek tek çekme aşamasını devam ettiriyor olacak. Ben de bir yandan size diğerini gösteriyor olacağım. Ellerimi bloğumun üzerine yerleştiriyorum. Sıkıca kavruyorum bloğu. Dizlerimi karnıma doğru çekiyorum. Ayaklarımın üzerine geldim. Ağırlığımı hafifçe öne doğru veriyorum. Sağ topuğu kalçaya çekiyorum. Sonra diğerini de yanına çekip burada havada kalmayı çalışıyorum. Bir iki nefes. Ve sonra yavaşça geliyorum. Yerleşiyorum yere. İyi misin Dilek?
Evet.
<laughs> Okey, blokları.
<laughs> Ben kolay versiyonunu yaptığım için.
Blokları şimdi bir kenara doğru bırakıyoruz. Sırt üstü geçeceğiz. Biraz daha ısındırmaya, ateşi canlandırmaya devam ediyoruz.
Sırt üstü yere doğru uzanıyoruz. Şimdi yine e, burada ben e, biraz daha başlangıç aşamasını gösteriyor olacağım. E, Dilek de biraz daha ileri aşamayı gösteriyor olacağız. Olacak. Hangisini isterseniz onu uygulayabilirsiniz. Yavaşça alt bacaklarını yerden kaldır. Yere paralel olacak şekilde şöyle dizlerinin altından bir tut. Kollarını ileriye doğru uzat. Şimdi Dilek ileri aşama için bacaklarını dümdüz tutmayı deneyecek. Süper. Yavaşça geriye doğru açılıyoruz. İkimiz birden topukları yere doğru yaklaştırıp hop toplanıyoruz. Bir kez daha geriye doğru açıl. Toplan. Beş kez yapacağız. Açıl. Toplan. Açıl. Toplan. Son kez. Açıl. Toplan. Ve yavaşça bırak. Okey, sırt üstü uzanıyoruz. Devam ediyoruz. Ellerimizi alıyoruz bu sefer ensemizin arkasına. Sol dizini karnına doğru çek. Yavaşça kalk. Sağ dirseğini sol dizinin dışına doğru değdir. Sonra hop bacak değiştir. Sol dirsek sağ dizinin dışına. Değiştir. Bir kez daha değiştir. Hep bacak ileriye doğru uzuyor. Değiştir sağ dirsek çapraza. Değiştir sol dirsek çapraza. Son iki. Sola. Sağ. Son bir tane. Sola. Sağ. Ve yavaşça bırak. Sol bacağını kaldır yukarıya doğru. Kendine doğru yaklaştır. Sol bacak dümdüz olsun. Ellerini getir. Ör sol bacağın arkasına ve birazcık sırtını, kürek kemiklerini yerden kaldır. Uza sol bacağına doğru başınla. Kürek kemikleri hep havada kalacak şekilde devam edeceğiz. Değiştir. Sağ bacağını çek kendine doğru. Sol topuk havada, yere değdirmiyoruz. Değiştir. Sol bacağı çek kendine. Değiştir. Sağ bacağı. Değiştir sol. Tekrar sağ çek kendine doğru. Son bir tane sol sağ yapacağız. Çek sol bacağı kendine doğru. Çek sağ bacağı kendine. Ve yavaşça son kez bırak yere doğru. Son bir tane daha hareketle devam edeceğiz. Bacakların ikisini birden yukarıya doğru kaldır. Aç ikişer yana doğru. Şöyle güzelce bir V harfi gibi. Ellerini geri, yukarıya doğru uzat. Ör ellerini, işaret parmaklarını yukarıya doğru çevir. Kollarını geriye doğru al. Al derin bir nefes. Verirken nefesi ortaya doğru kalk. Kaldır kürek kemiklerini yerden. Ortaya doğru uzan. Al nefes geriye. Ver nefes ortaya. Al nefes geriye. Ver nefes ortaya uzan. Al nefes geriye. Ver nefes ortaya. Geriye. Son dört tane yapacağız. Ortaya, geriye, Ortaya, geriye, ortaya doğru uzan. Geriye, son bir kez ortaya doğru uzan. Şimdi orada bir kal, biraz karnını sık içeriye doğru. Ve yavaşça bırak. Topla bacaklarını ortaya, ayak tabanlarını yere getir. Şöyle karnını hafifçe birazcık tıp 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 vur, biraz rahatlasın. Dizlerini karnına doğru çek. Birkaç kez şöyle öne arkaya yuvarlanalım. Ve hop bir hız aldığımızda sonuncu da hop gel bir bağdaşa doğru otur. Ayak, ayak tabanlarını şöyle birleştir. Ellerini ör. Örülü ellerini getir, ayaklarının üzerine geçir. Al derin bir nefes. Yavaşça ileriye doğru uzayarak bacakların üzerine doğru kapan. Bir iki nefes. Şöyle zihin sakinleşsin. Yavaş yavaş o ısı düşmeye başlasın. Aldığın nefesine yavaşça doğru. Gel şöyle rahat bir bağdaşa. Ellerini getir kalbinin önünde birleştir. Kapatmadan önce, dersi kapatmadan önce bir hatırlayalım. Her birimizin içinde sonsuz bir potansiyel var. O sadece onu keşfedip ortaya çıkartıp kullanmanı bekliyor. Her birinizin içinde o güç var. Sadece buna inanmaya ihtiyacın var. Bir tane dersi kapamadan önce bir olumlama söylemek istiyorum. Bunu şimdi burada benimle tekrarlayabilirsin ve istediğin kadar, ihtiyacın olduğu kadar tekrarlayabilirsin daha sonra. İstediğim her şeyi rahatça ve çabasızca harekete geçiriyorum. Al derin bir nefes iki burun deliğinden ve başını öne doğru bırakırken nefesini boşalt. Namaste. Namaste Dilekçiğim. <laughs> Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.